Alevi geleneğinde var olan gağan etkinliği, gağan kutlamaları tekrar e, başladı. Bu gelenek yüzyıllar öncesine dayanan bir gelenek, unutulmaya yüz tutulmuştu. Ancak son yıllarda tekrar e, canlandırıldı ve e, şu anda o gelenek sokakta tekrar sergileniyor. Neydi bu gağan, e, gağan etkinliği, gağan şenlikleri? Gağan şenlikleri eski yılın bitimi, yeni yılın başlangıcı demekti. Yani e, Aleviler arasında bir dayanışma ağı kurulması demekti. Bu dayanışma ağı neydi? Bu gelenek eskiden köylerde kutlanırdı. Daha çok köylerde yeni yıl bitmeden e, evler gezilirdi, orta, orta oyunları sergilenirdi. E, köyde e, yiyecek içecekler toplanırdı ve o toplanan yiyecek içecekler akşam köyün en yoksul e, ailesi kimse o eve götürülür, orada yemek pişirilir ve artanlar da aileye bırakılırdı. Ailenin yeni yıla daha iyi girmesi sağlanırdı. Bugün ise bu e, şu şekilde yapılıyor. E, Gağan etkinliği sokaklarda esnaf gezilerek e, kutlanıyor. Esnaf gezilerek toplanan paralar bugün yoksul ailenin çocuklarına burs olarak dağıtılıyor. Yani e, dayanışma yüzyıllardır devam ediyor.
Gaxanê şima bimbarek bo. Şima rê haştîye, weşîye, rindîye biyaro. Sera kene xêrê ser şêro, çiranega ma bide xo rê ma raa xo ra şêrme. Loqmê şima qewul bo. Haq keder şima nêdo, xatir be şima bo. Ma be xêr, bira ma be xêr. Serra şima bimbarek bo. Xêr weşîye şima rê biyaro, haştîye biyaro, doştîye.
Ma ve xêr ha.
Xêr ve selamet, xeyr ama.
Sekena, weş a, rind a. Gaxanê to bimbarek bo. Haq keder hîlayê nêdo.
Sağ olasın.
Serra newîye sima rê xêr weşîye biyaro. Wes û war ve, berxudar ve, çîyêk veyvika mi ra ke ha. Ha. Ye oraya takma, niye oraya takma?
Himmet kerê canlar, cümlenizin himmetiyle. Himmet Hak ra, nefes pir ra, can gönülden, Allah Allah, Allah Allah. Xaney Xizir bu, cemê Muzur bu. Heq loqmayê sima qebul kero. Loqmayê sima qazay ra qalqan bo, belay ra bekçi bo. Wayîrê xo sa bo, xaneyê xo şen bo. Dost zaf bo, zalim, zulüm ma ra dûr bo.
Allah Allah.
Gaxanê sima xêrli bo. Gaxanê sima.
Öyle de verebilirsin.
Ama sıraya girsinler, böyle hoş olmuyor.
Sıraya girseler
Diğer arkadaşlar gelsin.
Bıçak bıçak.